Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için Fransız pastacılığının en özel, en lezzetli tarifi Jakond bisküvi ve Coffee Butter cream ve çikolatadan yapılan, yapımı ve lezzeti çok özel olan meşhur opera pasta tarifiyle geldim. Tarifimi tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaştım. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Dilerseniz sizleri ilk önce pastamın görseliyle baş başa bırakayım. Daha sonra tarifime hemen geçiyor olacağım. Pastamız için ilk önce Jakond bisküvimizi hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için katı malzemelerimizi elekten geçirerek başlayacağız arkadaşlar. Katı malzemelerimizde 70 gram badem unu, 65 gram un ve 60 gram pudra şekeri var. Bunları mutlaka elekten geçirelim. Daha sonra mikser kullanmayacağımız için kekimizde topaklanmalar olabilir. Elekten geçirmemiz bu topaklanmaların önüne geçecektir. Elediğimiz malzemeleri bütünleşmesi için karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine 2 adet tüm yumurtamızı ekliyoruz. Benim kullandığım yumurtalar large boyutunda arkadaşlar. Yumurtanızın büyüklüğü de bu harcınızın kıvamını etkileyecektir. Katı malzemeleri elemiş olduğumuz için gördüğünüz gibi herhangi bir topaklanma olmuyor. Kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi 4 adet yumurta beyazımızı stand mikserimize alıyoruz. Yaklaşık 1 dakika kadar çırptıktan sonra içerisine bir fiske tuzumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu da ekledikten sonra köpük köpük olmaya başlayana kadar yaklaşık 2-3 dakika kadar daha çırpıyoruz. Çırpma işleminin ardından 80 gram toz şekerimiz var. Kademeli bir şekilde 80 gram toz şekerimizi yumurta beyazımızı ekleyerek oldukça katı bir kıvamda çırpma işlemini devam edeceğiz arkadaşlar. Verdiğim dakikalar, verdiğim süreler, verdiğim aşamalar çok önemli. Sizler de bunlara dikkat ederek yaparsanız aynı başarılı sonuçları elde edersiniz.
Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldukça katı olacak. Biraz önce hazırlamış olduğumuz karışımımıza yumurta beyazından oluşan karışımımızı azar azar ekleyerek iki harcın bütünleşmesini sağlıyoruz. Bu aşamada acele etmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir spatula yardımıyla alttan üste doğru katlama tekniğiyle Jakond bisküvimizi harcını hazırlıyoruz. Kullanmış olduğum malzemeleri açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da kolaylıkla takip ederek hazırlayabilirsiniz. Yine aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorumlar kısmında bana belirtiniz. Elimden geldiği sürede en kısa şekilde sizlere dönüş yapıyor olacağım. Gördüğünüz gibi iki harcı birleştirdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize Jakond bisküvi harcımızı ekliyoruz. Pişerken dağılma, yayılma yapmıyor arkadaşlar. Harcımızı güzel bir şekilde yaydıktan sonra önceden ılıtmış olduğumuz, çok kaynar olmayacak arkadaşlar fırın, 150 derecelik fırında üzeri pembeleşene kadar Jakond bisküvimizi pişiriyoruz. Bisküvimiz pişerken biz de ara ganajını hazırlamaya devam edelim. Bunun için kaynama noktasına gelen 100 ml sıvı kremamızın içerisine 160 gram bitter ve sütlü karışık çikolatamızı ekliyoruz. Siz isterseniz hepsini bitter veya sütlü olarak da hazırlayabilirsiniz. Kremamızın sıcaklığıyla çikolatamız içerisinde eriyecektir. Çikolatamız eridikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağımızı ekliyoruz ve tereyağımızı da sıcaklığıyla eritiyoruz arkadaşlar. Ara ganajınızı ne kadar önceden yaparsanız o kadar güzel oluyor. Ara ganajımız da hazır. Kenarda dinlenmeye alalım. Bizler de Coffee Butter kremimizi hazırlamakla devam edelim. Bunun için tenceremize 4 adet yumurta sarısını alıyoruz. Yumurta sarımızın üzerine 80 gram toz şekerimizi ekliyoruz arkadaşlar. El çırpıcısıyla çırptıktan sonra Yarım çay bardağı kaynar suyumuzun içerisine 3 çay kaşığı granül kahvemizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Toz şekeri ve yumurtadan oluşan karışımımızın içerisine azar azar olacak şekilde, suyumuz kaynar olduğu için yumurtayı pişirmesini istemiyoruz. Azar azar olacak şekilde kahveli karışımımızı ekliyoruz. Kahveli karışımımızı ekledikten sonra ocağımızın en küçük gözünde en kısık ayarda karıştırmayı hiç bırakmadan kaynama noktasına gelene kadar Coffee Butter kremimizi karıştıracağız arkadaşlar. Bakın çok önemli bir püf noktası, en kısık ayarda sürekli karıştırarak en küçük gözde pişiriyoruz. Kremamız pişti. Kıvamını gördüğünüz gibi yoğun bir kıvamda oldu. Köpük köpük oldu. Hemen stand mikserimize aldık. 200 gram oda ısısında tereyağımız vardı. Tereyağımızı azar azar olacak şekilde stand mikserimizde çırpılmaya devam eden kremamızın içerisine ekliyoruz. Çok güzel, çok lezzetli bir krema oluyor arkadaşlar. Pastayla uyumu da gerçekten harika. 200 gram tereyağımızı da yedirdikten sonra stand mikserimizde yüksek hızda çırpıyoruz. Ve gördüğünüz katı bir kıvam alana kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Kremamızı da hazırladıktan sonra pişirmiş olduğumuz keki ters çeviriyoruz ve yağlı kağıdını çıkardıktan sonra 3 eşit parçaya bölüyoruz. Jakond bisküvimizi ıslatmak için yarım su bardağı sıcak suyun içerisine 3 yemek kaşığı toz şeker ve 2 tatlı kaşığı granül kahvemizi ekliyoruz ve bir taşım kaynatıyoruz. Pastamızın altı ve üstü için 300 gram sütlü ve bitter çikolatamızı benmari usulü erittikten sonra 3'e bölmüş olduğumuz pastamızın bir parçasının altına yarısını sürüyoruz arkadaşlar. Bu aşamalar önemli. Dikkatle izlerseniz sizin için faydalı olacaktır. Çikolatamızı sürdükten sonra yağlı kağıdımızı üzerine koyuyoruz ve kekimizin altının çikolatayla kaplanmasını sağlıyoruz. Bu kekimizin en alt kısmı olacak arkadaşlar. Yağlı kağıdı ters çeviriyoruz.
Ve daha sonraki işlemler için tepsimizi alıyoruz arkadaşlar. Biraz önce ıslatmak için hazırlamış olduğumuz granül kahveli karışımımızı Jakond bisküvimize bol miktarda, bakın ıslatmaktan korkmayın. Bu karışımı 3 parçaya eşit olarak kullanacağız. Bir fırça yardımıyla sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz Coffee Butter kremimizi ikiye bölerek ilk kısmını bu aşamada kullanıyoruz. Eşit olacak şekilde Coffee Butter kremimizi pastamızın üzerine yayıyoruz arkadaşlar. Ne kadar orantılı yaparsanız o kadar güzel, o kadar muazzam sonuç elde edersiniz. Kekimizin ikinci parçasını da üzerine koyuyoruz ve yine aynı şekilde bol miktarda kahveli karışımımızla Jakond bisküvimizi ıslatıyoruz arkadaşlar. Zaten bu bisküvimizin kıvamı biraz kuru olduğu için bol miktarda ıslatmanız hem lezzet açısından hem de bisküvimizin yumuşaması ve daha böyle pamuk gibi olması açısından gerçekten çok önemli. Şimdi üzerine biraz önce hazırlamış olduğumuz ara ganajımızın hepsini boşaltıyoruz. Daha sonra üçüncü ve son parçamızı da pastamızın üzerine ekleyerek yine aynı şekilde bol miktarda ıslatıyoruz. İkiye bölmüş olduğumuz Coffee Butter kremimizi kalan kısmını son katımıza ekliyoruz. Yine aynı şekilde orantılı olacak şekilde pastamızın üzerine yayıyoruz. Pastanızı bir 4 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra üzerine alt ve üst için eritmiş olduğumuz çikolatanın geri kalan kısmını bolca gezdiriyoruz. Bu pastayı mutlaka bir gün önceden hazırlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Üstünü dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bir kaşık yardımıyla eritmiş olduğum çikolatadan gördüğünüz gibi üzerine çizikler atıyorum.
Çikolatasını da ekledikten sonra pastamı yine çikolatası donana kadar, bütün malzemeler birleşene kadar dolapta bir 3-4 saat kadar daha dinlendirmem gerekiyor. Coffee Butter cream kendini çekecek, çikolatalar donacak, ganaj son halini alacak. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine arkadaşlar? Şimdi istediğiniz genişlikte pastanızı önce göz kararı kesiyorum. Daha sonra bıçağımla tek seferde pastamızı kesiyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere bakın içinin katmanlarını göstermek istiyorum. Ben bu şekilde pasta altlığına koydum. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok özel, çok lezzetli bir pasta. Yapımı biraz zor gibi geliyor inanın ama lezzetini yedikten sonra asla dışarıdan satın almayacağınız bir lezzet. İkiye böldüm. Sizler için hemen ortadan bakın katman katman harika bir lezzet. Dokusunu da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak, güzel kıvamda bir pastamız oldu. Kahvenin yoğunluğu, çikolatanın birleşimi, badem unuyla hazırlamış olduğumuz Jakond bisküvimiz, ara ganajımız, hepsinin bütünlüğüyle muhteşem bir lezzet. Elimden geldiğince sizlerle tüm detaylarını, tüm püf noktalarını paylaştım arkadaşlar. Sizler de bana destek vermek için videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz inanın çok sevinirim. Mutfak büyük bir emek istiyor. Emeklerimi, lezzetlerimi sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.